İskele Sahil Parkı'nda yani sıfırında geçen yol gerçekten halkımız için çok ferah, çok geniş oldu. Şu eski yol bayağı sıkışıktı, trafiğin aksamını aksatıyordu. Yani ilimiz için gerçekten çok güzel bir yol yapımında bulunmaktayız. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Sahil yolu çok güzel, iyi, bayağı geniş. Altyapısı da tamamen biterse çok güzel şeyler olacağından eminim yani. E, bu parka ayrı bir güzellik katacak tabii. Mahallemiz içinde bazı arazilerimizin e, imarı geldikten sonra daha da güzel bir şekil alacağına inanıyorum.